Sen şu düşen yere bak.
Biz kent ormanına gidiyorduk. Arkadaş tuvaletini yapmak için durduğunda bu yangını gördü. Bir arabanın kaçtığını görünce orman yangın şeyini ihbar etti ve onlar buraya geldi. Tofaş.
Tofaş beyaz renkli.
Beyaz bir Tofaş. O olabilir ya.
Şimdi Fırat arkadaşımızın anlattığı gibi her şey doğru. Geliyorduk kent ormanından. Sonra gelirken yangını gördük. Bu kadar büyük değildi. Biraz orta boyda bir şeydi. Sonra işte söndürmeye gelecektik. İşte ayakkabı falan yandı biraz. Sonra işte söndürmeye çalıştık. Sonra yangına abilere şey yaptık, söyledik falan. Sonra geldik, söndürdüler. Sonra oradan bastılar gittiler. Sonra işte biz de abilere haber verdik. Yangını söndürdüler Allah'a şükür.
Yani büyümeden siz
Evet. Allah şükür itfaiyeciler var. Olmasa ne yapardık bilemiyoruz artık.